Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG videosuna geçmeden önce ufak bir duyuru gibi bir şey olacak. Arkadaşlar dün yayında güzel bir maç geçti. Bayağı bir killi maç geçti. Ekiple girmiştik. Bayağı bir kill çıktığı için ben de bu videoyu kesip sizlerle paylaşmak istedim. Hani şimdiden başta söyleyeyim. Video zaten yayından kestiğim için yayın kalitesini de biliyorsunuz az çok. O yüzden biraz kötü olacak. Gözleriniz kanayabilir. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Atlayan oldu mu?
Adam burada. Silah kendi kendine sıkmaya başladı. Ben anlamadım. Desen nasıl alınır? Desen arkadaşlar bende de desen yok. Ha, şu desen görevlerden aldım ben ya. Görev yaptım, verdi. Herkese veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bende 6x var ya, bir kar 98 bulsam efsane olur.
Helal.
Bizim adam direkt öldürdüler ya.
Harbi mi? Ben bizim adamı görmedim bile ha.
Eyvallah.
Tamam Tolga sen kur o zaman odayı. Biz senin odana gelelim. Eyvallah, teşekkür ettim. Sağ olun. Hepinizin kandili kutlu olsun. Hayırlı kandiller hepinize. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar SLR'yi alsam da boş. Oynayamadığım bir silah neden alayım ki? SLR biraz sıkıntılı ya. SKS olsa yine alınır da SLR çok sıkıntı arkadaşlar. Ben onunla hiç oynayamıyorum.
Abi Castle'a doğru.
Araç.
Araba sesi var.
Aha önümüzde. <laughs> Yürek
Direkt öldü. Şuna bir bakalım neleri varmış. Neler getirmiş.
Bunun aracı daha güzel.
Adam.
Kar 98 falan yok mu? Yok, Kar 98 yok. O red zone verdi. Hadi gidelim.
6x sistem var mı?
Var bende ya.
Ben alırım fazlaysa.
Attım.
Eyvallah. Gidiyoruz mu?
Tolga Discord'a gelebilecek misin Discord'a? Discord'a gel. Discord'dan versen daha iyi olur. Bizim modlara ver.
Önümüze drop attı Sezer abi şuraya.
Nereye? Tamam bas.
Çok yakın ya.
Burada mı?
Burada dursak yine alırız aynen. Şu hemen şu ortaya atacak.
Ha aynen havadaymış ya.
Şu kayalarda duralım o zaman.
Evleri al, evleri al, evleri al.
Şuradaki evlerde duralım ya. Şuradaki de evlerde duralım.
Aynen. Aynen evleri al. Oraya ineriz.
Drop. Ama biraz ileride abi. Oyun kastı.
Aynen sanki gelecekler drop'a. Dur ben biraz chat okuyayım ya.
Abi drop iniyor. Çok az kaldı.
Sezer abi ben kurabilir miyim? Kimseye atmayacağım. Yok arkadaşlar bak Tolga kurdu. Tamamdır. Tolga kurdu, oraya geçeceğiz. Odayı ben kurabilir miyim? Siena Tolga kurdu. Senin kurmana gerek kalmadı.
Sıkıyorlar.
Sezar abi bir şey diyeceğim, ne olur oku abi. Söyle. Gel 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 gel, yanaşın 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 basalım, yanaşın basalım.
Abi bir kişi daha baygın.
Helal. Castle'dan da buraya sıkıyorlar.
Bir kişi daha baygın. Son bir kişi abi. Aldın mı?
Bunlar gitti. Aynen bunlar gitti.
Şimdi onun arkasında var. Sisi gördün abi. Şurada.
Sizi gördüm.
Oralarda büyük ihtimal.
Köprünün üstünde adam.
Ben şuradan bir loot alayım da. Aa geldi. Baydım abi. Hemen şu kaya arkası. Ona gidiyorlar.
Arkadan şey geldi.
Abi adamsın.
Son bir mi kaldı bunlardan?
Olabilir abi.
Tamamdır. Öldü o da.
Hepsi temiz mi?
Yok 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 yok.
Yo.
Bunların etrafı var. Daha devamı var. Aa, işaret fişeğim ne alaka? Ha, atmışlar.
AVM bunlarda değil abi. O karşıdakilerindeydi. Tam sizin saldırdığınız.
AVM yok ki bunlarda. Yunus.
Şunda olabilir abi bakayım. Şuna bakmadınız.
Biri AVM sıkıyordu ya.
Aynen. Abi gel burada.
Orada mı AVM? Harbi mi?
Aynen.
Aynen aynen AVM sıkıyordu biri.
Vay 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 vay. AVM sen nerede kaldın ya?
Vay vay. <laughs>
Nerede kaldın sen öyle ya? 2 saattir seni arıyoruz yemin ederim var ya. Gözümüz yollarda kaldı.
Bakayım.
Tamam. AVM'nin de mermisini bitirmiş ya.
Bir saattir boncuk sıkıyordu ya.
Harbi AVM'nin mermisi bu kadar mı?
Çok açıktayız ya. Gidelim buradan.
Kaç tane var abi toplam?
9 tane şey, bir de 5 tane şarjörde var. Hadi gidelim ya, basalım bir yerlere.
Abi buralarda pusuyor olabilir ha.
Drop'u buraya attı.
Bunlardan son bir kişi kaldı ya.
Drop'u buraya attı. Buraya attı.
Son adam mı?
Buralara dikkat edin abi. Herhalde. Sen buradan düşürmediysen son adam. Buradan sıkan vardı çünkü.
Tam oradan sıkan koşarak geldi işte. Şuraya geldi, vurduk ya. Sen UMP ile indirdiğin adamdı. Buradan koş.
Araba var, araba var, araba var.
Araç arkamızda.
Hani? Kardeşim nereye gidiyorsun öyle ya?
<laughs> Adama bak.
Kardeşim yürek mi yedin, kendine gel.
Var mı başka kimse ya?
Kostüm yoksa bu?
Drop'a gidelim, drop'a gidelim. Drop burada.
Araba araba geliyor, araba geliyor. Öf!
<laughs>
Oha!
Arabayı patlattım.
Lan! 12 leş yazdı bana. Dördü
Abi ben
Adam
birden.
patlattım ya.
Dördü de bana saydı.
Şaka gibi.
<laughs> Ha gördüm birini. Tilki gibi koşuyor şuralarda.
Abi sen yapıştır ben. Şu an gördüm. Abi bizi gördü mü o?
Bak bak bak. Dur bir dakika. Yok yok, görmedi görmedi. Etrafa bakıyor.
O son kişi ya. Abi o son kişi değil mi bak oranın pusmuş.
O tek. Dur dur, ona çok güzel bir AVM çakacağım. Bir dakika. Biraz biraz dursun.
Bilerek öyle yapıyor. <laughs>
Aynen AVM yememek için duruyordu. Bak bak bak.
O gördü galiba abi bizi.
Gördü gördü. Aynen gördü. <laughs> Gördü şu an. Hop.
Bak bak.
<laughs>
Oo.
Gördü.
Rushlıyoruz mu buna arkadaşları?
Görmesini sıkmayacaktım da gördü.
Oha yere düştüm.
Öf.
Oha.
Kim lan o? Oha gördüm.
Arkadaşı.
Gördüm, arkadaşı yoktu ki onun lan.
Abi sağında bak iki kişi. Biri ta kaya arkası.
Yunus'u reslemen lazım Sezer abi.
O da gitti.
Ben aşağı iniyorum sen beni redlesene Ömer. İndim aşağı.
Bir dakika.
Aha.
Son bir bunlardan ha. Son bir de nereye gitti o? Adam şurada son bir. Birincisi orada. Ay sonuncu. Üf.
Ömer beni tutmam lazım.
Lan ben nereden geleceğim oraya?
Adamı bir görsem.
<laughs>
Ben kayboldum resmen. <laughs> Sezer abi Yunus'u reslemen lazım.
Tamamdır. Yunus nerede ya? Yunus nerede?
Aşağıdayım.
Ulan Yunus'u niye restlemiyorsun ya?
Ben oraya... Ben neredeyim bakmam sabahtan beri girmeye çalışıyorum oraya. Kayboldum resmen.
Yunus da buralarda kıvranıyor dilenci gibi.
<laughs> Kurtarın beni.
Mod ne demek?
Help me.
Mod moderatör demek arkadaşlar.
Yani yönetici demek. Chat'i yönetiyor.
Aynen.
Drop'ta kask vardı herhalde 3 seviye.
Ben var ya bundan sonra bu şekilde yapacağım ama sabaha kadar yatmayacağım. Sabah yatıp akşam uyanacağım. Akşamları var ya çok efsane oynuyorum ya.
Zaten oyun akşamları oynanır abi ya. Sabah sarmaz.
Sezer abi alan gelecek ha. 250 metre var.
Tamam. Bir dakika gidelim.
Aynen. 40 saniye var.
Hadi gidelim. Gelin.
3 seviye yelek var.
Yargı mod 10 AVM ile.
Bu aracımız burada. <laughs> Aha, biz geldiğimizde bu araç burada mıydı? Şu araca baksana var.
Aynen biz geldik zaten bunda. Biz geldik.
Yo, yo, şu köşeye bak köşeye.
Hangisi? Ha yok o yoktu.
Onu <laughs>
O nereden gelmiş ya? Belki daha önce olmuştur.
araya sıkışmış.
Hadi gitmemiz lazım.
Gelin gelin, acil acil acil. Ben köprüden geçiyorum hemen.
Oo geliyoruz. Buradan çıkış var mı ki?
Var var şurada köprü var bak.
Evet şu an buradan çıkış yok. Hah, tamam.
Var var.
Oda şifresinin numarasını verin arkadaşlar. Herkes geçsin odaya. Ben izleyiciye geçeceğim. Arada bir yemek yiyeyim ya.
Abi şu ortadaki evlere salıyorum bizi.
<coughs> Tamam.
O çok kasıyor. Alan bayağı küçükmüş zaten ya. 6 kişi var.
Aynen burada adam olabilir abi.
Bence buradalar.
Uzaktan salalım ki ses gitmesin.
Selamünaleyküm beyler, ses var mı?
Ses var kardeşim.
Aha burada ses var, ses var, ses var.
Aynen evdeler.
Arkadaki evde.
Bombalayalım abi.
Sessiz. Sessiz. Adam evin içinde. Çatıda bir dakika çatıda. Bir dakika. Bak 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 şimdi ne yapacağım ona. Yanıyor mu lan?
<laughs> Yanıyor mu? Söylesene kardeşim.
Yanıyor ha, yanıyor yanıyor. %100 yanıyor.
Tut şunu. Hop.
İçeriye attım bombayı çünkü.
Güm.
Yok orada değil lan, içeriye girdi.
Biri bayıldı.
Aa çıktı dışarı. Helal. Dışarıda adam var ha. Ayak sesi geldi.
Aynen. Yunus gel. Basıyoruz içeri.
Geliyorum abi. Abi dışarıda.
Dışarıda mı? Lan adam.
Aynen ayak sesi geldi. Atladı herhalde. Ah be. Helal abi. Aha gördüm. Tam karşıda.
Bir dakika yatıyor. Restlesene Ömer'i. Ömer'i restlesene.
Ömer beni tutsana. Biri kayada.
Ömer'in reste.
Kaldı. Bukta kaldı bir dakika.
Bir dakika gördüm.
Abi o düşmüştü. Hah.
Yok.
Düşmemişti. Artık düştü.
Ya bunlardan bir kişi daha var.
Adama drop attı abi, şuna bak.
Tamam.
Adam drop istedi.
Hepsi gitti. Tamam hepsi gitti. Adamın kafasına attı ha drop'u.
Yeleğimi.
Vallahi billahi adamın kafasına attı ya.
Adam drop istedi. Geldi. AVM çıktı mı?
Yok ya. Groza verdim, MK verdi. Aa bir dakika.
Roza süper ya.
Ya Weekend'den normal yeşillik kıyafeti veriyor ya.
Abi son iki kişi.
Başka kim var?
Yere yattılar.
Sal bana ya. Sal bana gelsin.
Kaç kilin var abi? Senin vardır rahat. 10.
30 mu?
10.
<laughs>
<laughs> Ne oldu abi?
He 19 ya.
O bayağı iyi almış.
Harbi bayağı iyi aldım.
O arabadaki çok iyi değil miydi ya?
Sinirlenince ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben sinirlenince çok iyi oynuyorum ha. Chat'e az önce sinirlendim ya. <laughs> Arkadaşlar arada beni bir uyuz edin ya oynayamadığım zaman.
Sezer abi. Hı. Arabadaki çok iyi öldü ya. Arabadaki var ya dörtlü.
Fişek var deyin.
Taraftan gelecekler ya.
<laughs>
Full aşağıya bakıyorum. Bence
Bence şu kayadan.
Alan küçücük nereden geliyor? Bence bunlar evlerde yatıyorlar. <laughs> Diyeceğim de
Bence bunlar
Bence bunlar
ev yok.
olduğumuz evde ha.
öldü.
Harbiden yere mi yattı bunlar?
Bunlar bence senin yanında Ömer. Yan yana duruyorsunuz, takım arkadaşlığı yapıyor sana.
Aa, bir dakika. Kardeşim bak ben sizle aynı takımdayım. Beni vurmayın.
<laughs> Abi patlasın ya.
<laughs>
Benim olduğum yer ama çok iyi ya.
Beyler gösterin artık ya, Allah rızası için bitsin şu oyun ya.
Siz nerede abi? Siz mi attınız?
Yo.
Yo nerede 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 hani?
Gel gel burada abi. Gel. Bak geliyor adam geliyor abi önümde tam önümde. Direkt vurursun. Şu kaya arkası abi.
Aa sesi aldım, sessiz ol. Sessiz ol, sesi aldım. Bir dakika, ona bir bomba atabilir miyim? Bir dakika, bir dakika.
Bombayı düşürsün aynen. Kardeşim görüşürüz. <laughs> O.
Selamünaleyküm.
Son bir.
Aa bu çekmiş. Aa sağda.
Aa lan bu nerede?
Arka abi.
Bir dakika bir dakika, ona bir tane AVM atacağım, AVM atacağım.
Yatıyor abi. Yatıyor yatıyor. Ya ağaç arkası ya da yatıyor. Dur ben göstereyim.
Burada bir yerde. Burada bir yerde.
Ağaç arkası abi herhalde.
Hop. Görüşürüz, Allah'a emanetsin.
Oo.
Nerede abi? Ben hala görmedim. <laughs> Aha oha.
Yere yatıyor yere.
<laughs> Ay ay.
Bana baksana çatıdayım.